Emrah Bey, öncelikle yürekten tebrik ediyorum. Çok güzel bir ödülü tutuyorsunuz elinizde. Yılın en iyileri bugün ödüllendirildi. Başarı ve kariyer ödüllerinde. Sizin firmanız da yılın en iyileri arasında yer aldı. Öncelikle duygularınızı almak isterim. Buyurun.
Vallahi çok heyecanlıyız. Tabii gurur duyuyoruz. Ee, ödül bizim için çok kıymetli. İlk, ilk aldığımız bir ödül bu oldu. Ee, başarıların devamı gelecek. Yavaş yavaş diyelim.
İlk aldığınız ödül umarım son olmaz. Tabii Luna Medya ve RatelMedya umarım firmanızda iki bin yirmi üç yılında uğur getirir. Nice ödüllerle buluşursunuz demek istiyorum ama şöyle değerlendirme yapalım. Ee, iki bin yirmi iki yılı nasıl geçti sizin için? Eminim güzel geçti. Görüyorum.
iki bin yirmi iki yılı, e, çok başarılı geçti. Yoğun tempo içinde geçti. Türkiye'nin neredeyse her ilinde, e, başarılı şantiyelerimiz oldu. E, onları da bitirdik. Şimdi iki bin yirmi üç yılına yeni hedeflerimiz var. Yurt dışında bu işleri yapmak istiyoruz artık. İnşallah o hedeflerimiz doğrultusunda ilerliyoruz. Ee, ekip arkadaşlarımla ilgili hiçbir sorunumuz yok. Ekip arkadaşlarım çok keyifli çalışıyorlar ve sürecimiz bu şekilde devam edecek.
Peki, yürekten tebrik ediyoruz efendim. Nice ödüllerde umarım Luna Medya ve Ratel'le buluşmak dileğiyle.
İnşallah. Çok teşekkürler.